Herkese merhabalar. Balance Fonksiyonel Tıp Merkezi'ne hoş geldiniz. Şimdi sizlere glütensiz, şekersiz elmalı kırıntılı pay yapacağım. Elmalı kırıntılı turtamız için yüz elli iki yüz gram kadar e, sade yağımız var. dört yemek kaşığı kadar dut kurumuz var. iki çay bardağı yulaf ezmemiz, iki çay bardağı kara buğday unumuz ve bir çay bardağı kadar da badem unumuz var. üç adet yeşil elmayı yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tarçınla karıştırıp bu şekilde elma dilimlerini diziyoruz. Öncelikle öğüttüğümüz dört yemek kaşığı dut kurumuzu karıştırıyoruz, döküyoruz. Daha sonra bir çay bardağı badem unumuzu, daha sonra iki çay bardağı yulaf ezmemizi döküp karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi azar azar kara buğday unumuzu hazırladığımız hamurumuzu parça parça elmalarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Elmaların üzerini kaplayacak şekilde tüm hamurumuzu yayıyoruz. Evet, hazırladığımız turta hamurumuzu yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Elmalı kırıntılı turtamız fırından çıktı. Herkese afiyet olsun.